Bugün on üç Ekim Pazartesi, Balıkesir'den haberlerle sizlerleyiz. Balıkesir'in Hasan Basri Çantay mahallesinde köpeklere sopayla vurduğu görüntülenen şahıs hakkında idari işlem başlatıldı. Vatandaşların cep telefonu kamerasına yansıyan olay sonrası Haydi ekipleri tarafından yakalanan kişiye altmış iki bin üç yüz on T L para cezası kesildi. Köpeklerin geçici barınağa alınacağı bildirildi. Balıkesirspor deplasmanda karşılaştığı Alanya bin iki yüz yirmi biri iki sıfır mağlup ederek haftayı galibiyetle kapattı. Bölgesel Amatör Lig sekizinci Grup birinci hafta mücadelesinde ise bin dokuz yüz altmış altı Edremit Spor sahasında ağırladığı Manisa Spor ile bir bir berabere kaldı. Bandırma Gönen yolunda bir tır aşırı hız ve hatalı sollama yaparak trafiği tehlikeye düşürdü. Araç kamerasına yansıyan tehlikeli sürüş sonrası vatandaşlar bu tür ağır tonajlı araçlara yönelik denetimlerin artırılmasını istedi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Afetler ve Dayanıklılık Ayı kapsamında Balıkesir'deki tüm okullarda eş zamanlı olarak tatbikat gerçekleştirdi. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, işitme ve konuşma engeli bulunan bireylerin belediye hizmetlerine daha kolay ulaşabilmesi için görüntülü çağrı merkezi sistemini devreye aldı. Uygulama sayesinde engelli vatandaşlar taleplerini işaret diliyle doğrudan iletebilecek. Bugünkü haber turumuzun sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.